Negatif bir sayıyı negatif bir sayıyla çarparsam yanıt neden pozitif olur? Bunun bir ispatı ya da bir açıklaması var mı? Bugün bunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle basit bir matematik deney yapalım. Mesela gideyim eksi 3 diye bir sayı alayım. Eksi 3'ü gideyim mesela 3 ile çarpayım. Tamam. Şimdi çarpma işlemini nasıl tanımlıyorum? 3 tane eksi 3'ü toplamak. Yani eski ilkokulda öğrendiğim çarpma tanımından yola çıkarak buradaki işlemi yapmaya çalışayım. 3 tane eksi 3'ü toplamak. Toplayalım 3 tane eksi 3'ü. Şöyle bir tane sayı doğrusu yapalım. Tamam. Şimdi pozitif sayıları toplamak sağa doğru gitmekse negatif sayıları toplamak sola doğru gitmek. Dolayısıyla 3 tane eksi 3 ne yapacak? Eksi 3, eksi 3, eksi 3 gidecek burada bana eksi 9'u verecek. Demem o ki çarpmayı ilk yapmış olduğum tanımlamayla negatif sayıyla pozitif sayının çarpımının cevabını verebiliyorum. Yazalım bunu. Eksi 9 diyelim. O zaman bu böyle gidecek. Mesela ben gidip de bunu eğer 2 ile çarparsam burası eksi 6 yapacak. 1 ile çarparsam eksi 3 yapacak. Hatta 0 ile çarparsam da 0 yapacak. Burada çok ilginç bir şey olacak. Gel geçelim eksi 1'e diyeceğim. Peki cevap ne olacak? Tamam. Örüntüyü devam ettirelim. Şimdi sol tarafta bir örüntü var. Burada hep eksi 3 yazıyor. Burada 3, 2, 1, 0, eksi 1 diye gidiyor sayılar. Hatta bunu devam ettirsem eksi 3 çarpı eksi 2, eksi 3 çarpı eksi 3 diye devam edebilirim, değil mi? Peki bu tarafta nasıl gidiyor? Üçer üçer artan sayılar görüyorum sağ tarafta. Eksi 9, bakın 3 artmış eksi 6, 3 artmış eksi 3, 3 artmış 0 olmuş. Peki 3 daha artarsa ne olacak? 3. Bu 3 daha artarsa ne olacak? 6. Bu 3 daha artarsa 9. İşte bu yüzden negatifle negatifi çarpınca pozitif oluyor diye bir şey dersem büyük bir yanlışlık. Burada evet bir örüntü var. Ama burada örüntüye uydu diye ben negatif sayıyla negatif sayının çarpımı pozitif yapar diyemem. O zaman bunu niye gösterdim? Bekleyin, devam edelim. Bir tane çarpmanın bir özelliği var. Çok erken yaşta öğrendiğimiz çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği, değil mi? Şimdi neyi bu arıyorduk mesela biz burada? Eksi 3 ile diyelim ki eksi 2, eksi 3 çarpı eksi 2'yi bulmak istiyoruz. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Eksi 3 çarpı 2 artı eksi 2 diyelim. Çarpmanın dağılma özelliğini kullanacağız şimdi de. Ne olacak burada? Şunlar köşeli parantez. Şöyle köşeli parantez yapalım şunları hiç. Yani benim bu maalesef yazmayla ilgili halim ne olacak bilmiyorum. Peki tamam. 2 artı, ay bak yine yanlış yaptım. Şöyle 2 artı eksi 2. Tamam, şimdi daha güzel oldu.
Şöyle yapayım, eşittir. Şimdi çarpmanın dağılma özelliği var değil mi? Bunun içi 2 artı eksi 2 0 yapıyor. Eksi 3 ile de 0'ı çarparsam yanıt 0 yapacak. Şimdi de dağılma özelliğini kullanalım. Eksi 3 çarpı 2, bunun eksi 6 yaptığını biliyorum. Artı eksi 3 ile eksi 2'nin çarpıldığında ne yaptığını bilmiyorum. Aslına bakarsanız zaten onu bulmak istiyorum. Oraya 0 diyelim. Oraya kutu dedim eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımına. Burası eksi 3 çarpı eksi 2 olsun. Değerini bilmediğim için buraya kutu yazdım. Ama eksi 6 ile neyi toplarsam 0 yapacağını biliyorum değil mi? Eksi 6 ile artı 6'yı toplarsam 0 yapar. O zaman eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımının da artı 6 yapması gerekir. Peki bu bir ispat mı? Veya burada örüntülerle ilgili bir şey gösterdim. Bu bir ispat mı? Bu gösterdiğim şeyler bir ispat değiller. Negatif sayıyla negatif sayı çarptığınız zaman pozitif yapar. Çünkü biz onu öyle tanımladık. Peki biz kafamıza göre tanımlar mı yapıyoruz? Yani ben gidip o zaman biz kafamıza göre tanımlayarak matematik yapıyorsak canımın istediği tanımları yapabilir miyim? Öyle de değil tabii. Gördüğünüz gibi sistemin içerisinde, aritmetik sistemin içerisinde tutarlı bir bütün oluşturması için şekil A'da görüldüğü gibi, yani bir tanesinde bir örüntü oluşturduk bakın burada. Burada da ne yaptık? Çarpmanın dağılma özelliğini kullandık. Bunlarla tutarlı bir bütün oluşturması açısından negatif sayının negatif sayıyla çarpıldığında pozitif yapması gerekiyor. Ancak bunlar birer ispat değil. Örüntüyle zaten ispat olmaz. Bu da ispat olmaz. Hatta bunun bir ispat olmamasının çok güzel bir nedeni var. Aslına bakarsanız ben burada çarpmanın dağılma özelliğini yaparken sizi kandırdım. Çünkü şunu yapmakla şunu yapmak acaba aynı şeyler mi bilemiyorum. Bunu yaparken sizi nasıl kandırdım biliyor musun? Sizi kandırmadım. Yani şakasına söylüyorum tabii ki bunu da şöyle bir şey. Şimdi ben çarpmanın dağılma özelliğini gidip pozitif sayılarda mesela tanımlayabilirim, gösterebilirim değil mi? Ama negatif sayılarda gösterip gösteremediğimi nereden biliyorum? Yani buralar birazcık böyle sisli bölgeler. Dolayısıyla benim negatifle negatifin çarpımının pozitif olduğunu kabul etmem gerekiyor. Böyle bir çarpmanın dağılma özelliğiyle de çalıştığına göre tutarlı bir sistem oluşturuyorum. Tıpkı sıfırıncı kuvvetin 1'e eşit olması gibi. Dünkü videomuzda bunu ele almıştık. Şimdi size bu video ile ilgili en önemli şeyi söyleyeceğim. Evet, negatifle negatifin pozitif yaptığını bu şekillerle kendinize göstermeniz, bu matematik deneyi diyelim bunlara. Bunlarla kendinize göstermeniz çok değerli. Neye göre biliyor musunuz?
Düşmanımın düşmanı dostumdur'a göre veya buna benzeyen diğer benzetmelere göre. Çünkü matematik benzetmelerle çalışmıyor. Matematiğin çalışmasının arkasında son derece mantıklı ve arkasında kan, ter, gözyaşı, çok çalışma yatan gerekçeleri var. Benzetmeyle matematik yapmıyoruz. Matematik yapmanın çok mantıklı gerekçeleri var. Bu videoda bunu ele almaya çalıştım. Bu tip kuralların nereden geldiğini göstermeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.